Evet çocuklar, bu haftaki konumuz kültürümüzle yaşıyor ve gelişiyoruz ve aynı zamanda ön yargılarımı kırıyorum adlı konular olacak. Şimdi başlangıçta kültürümüzle yaşıyor ve gelişiyoruz dedik. Konumuzun adı bu. Peki kültür ne demektir? İlk başta kültürün bir tanımını yapmamız gerekiyor. Kültür arkadaşlar, kuşaktan kuşağa aktarılan ve bir toplumu diğer toplumlardan ayıran hayat tarzıdır. Yani biz buna aslında milli kültür de diyebiliriz. Milli kültürü aynı zamanda milli kimliktir de. Yani bizim milli kimliğimizi oluşturur. Mesela işte Türk milleti diyoruz. Neden Türk milleti diyoruz? Çünkü bizi Türk yapan geçmişten gelen bazı yaşantılarımız var. Belli bir hayat tarzımız var. Bu yüzden bizi diğer milletlerden ayıran bu hayat tarzı bizi Türk milleti olarak anılmamızı sağlıyor. Dolayısıyla milli kimliği oluşturur dedik. İşte milletleri ayırır. Türk milleti, işte Alman milleti, Fransız milleti vesaire vesaire. Bu şekilde ne yapabilir? Ayırabilir. Ve hepsinin de kendine has neyi vardır arkadaşlar? Bir hayat tarzı, geçmişten gelen bazı özellikleri vardır. Şimdi milli kültür hakkında konuştuktan sonra şunu söyleyebiliriz. Bu kültürleri arkadaşlar, bu kimliği, kültürü oluşturan bazı öğeler de var. Ve bu öğeler, bakın görüyorsunuz aşağıda sıralanmış. Dilimiz, tarihimiz, dinimiz, vatanımız, bayrağımız, milletimiz, geleneklerimiz, bayramlarımız ve törenlerimiz olarak burada sıralanmış. Ama tabii ki burada önem sırasına sokacaksak eğer bunları, dilimiz, tarihimiz ve dinimizi ne yapabiliriz? Alabiliriz. Neden alabiliriz? Çünkü bakın sorularda da geliyor bu, işte testlerde de geliyor. Özellikle kültür biliyorsunuz ki nesilden nesile aktarılan bir e, öğeler bütünü. Peki bu aktarım nasıl sağlanacak? Nasıl sağlarız biz? Yani kuşaktan kuşağa aktarımı nasıl sağlayacağız? Tabii ki dille sağlayacağız. Onun için de kendimize ait bir dilimizin olması gerekiyor. Bizim dilimiz de Türkçe. Yine ortak bir tarihimizin olması lazım ki biz bir arada ne yapalım? Yaşayabilelim. Bir millet bilincimiz olsun. Dinimiz de yine hayattan, yani toplumsal hayattan bağımsız olarak düşünemeyiz dinimizi. Bizim gelenek ve göreneklerimize yön veren büyük bir öğedir dinimiz. Dolayısıyla arkadaşlar bu üç öğe, tabii ki diğer öğeler de önemli ama bu, bu üç öğeyi ne yapabiliriz? En başa yazabiliriz. Peki Bu öğeler ne işe yarar? Neden var bu öğeler? Arkadaşlar, bu öğeler toplumsal birlikteliğin oluşmasında ve devamının sağlanmasında oldukça önemlidir. Öncelikle bizi birbirimize kenetleyecek, sonra da bu kenetlenmeyi ne yapacak? Devam ettirecek olan öğeler bunlardır. Ve bu öğelere bizim sıkı sıkıya sahip çıkmamız lazım. Atalarımızdan aldığımız bu e, kültürü gelecek nesillere en iyi şekilde aktarmamız gerekiyor. Peki sahip çıktık, aktaracağız. Bu bizim ne işimize yarayacak? Yani bize ne katacak? Şu, bize şunu katacak arkadaşlar. Birincisi, toplumda birlik ve beraberlik güçlenecek. İkincisi, toplumsal hoşgörü, anlayış ve dayanışma artacak. Üçüncüsü ise içeriden ve dışarıdan gelecek tehditlere karşı güçlü bir ülke olacağız. Dostumuzu tanıyacağız, düşmanımızı tanıyacağız diyebiliriz. Bir diğer kavram ise arkadaşlar nedir? Ön yargıdır. Şimdi e, ön yargıya geçmeden şunu söyleyelim. E, kültürden bahsettik. İşte milletleri e, millet yapan, onlara bir kimlik kazandıran şey kültürdür dedik. Fakat kültür nasıl ki milletten millete değişiyorsa, kültürel özellikler milletten millete değişiyorsa aynı zamanda şunu kesinlikle unutmayalım. Bir millet içinde, bir millet içinde ya da bir vatan içinde ne yapabilir? Kişiden kişiye ya da coğrafyadan coğrafyaya değişebilir kültürel özellikler. Mesela Karadeniz kültürüyle Güneydoğu Anadolu kültürü birbirine benzer ama farklı yönleri de vardır diyebiliriz. Peki farklı yönlere neden değindim? Çünkü farklılık nedir arkadaşlar? Zenginliktir. Bunu unutmayalım. Farklılıklar her zaman zenginliktir. O kültürel farklılıklar da bizim ülkemizin, bizim milletimizin zenginliği olarak karşımıza çıkıyor. Peki şimdi bir başka kavramdan bahsedeceğiz. Farklılık demişken ön yargı kavramından bahsedeceğiz arkadaşlar. Ön yargıyı biliyorsunuzdur zaten. Peşin bir yargıya varma işidir. Peki peşin bir yargıya varma işini biz biraz daha açacağız ve ne diyeceğiz? Bir tanım yapacağız. Bir kimse veya bir şeyle ilgili olarak belirli şart, olay ve görüntülere dayanarak önceden edinilmiş olumlu veya olumsuz yargı, peşin yargı, peşin hüküm, peşin fikre, ön yargı diyoruz. Ön yargı demek ki kısaca şu. Bir şey hakkında bilgi sahibi olmadan, yani önemli bir bilgi sahibi olmadan varılan yargıdır.
Peki bu ne olabilir? Bu bir insan olabilir, bir nesne olabilir, değil mi? Belli bir olay olabilir. Bizim peşin yargıya varmamızdır. Ama bu arkadaşlar e, maalesef e, toplumları, toplumları, insan topluluklarını zora sokan, onların birleşmesine, bütünleşmesine e, adeta bir engel olan bir durumdur. Dolayısıyla öncelikle şunu bilmeliyiz. Ön yargı olumlu bir kavram değildir. Olumsuz bir kavramdır. Mesela insandan örnek verdik. Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni bir olay oldu. Ee, siyah tenli bir vatandaş polis tarafından öldürüldü ve Amerika Birleşik Devletleri'nde e, büyük toplumsal olaylar yaşandı. Bunun temel dayanağı şuydu. Geçmişten beri Amerika Birleşik Devletleri'nde siyah tenli insanlara uygulanan ön yargı ya da işte onlar hakkında ileri sürülen ön yargıydı ya da kötü davranışlardı. Bu bir yerde patlak verdi. Bakın toplum ne oldu? Gerildi ve olaylar çıktı. Bu da Amerika için, Amerika Birleşik Devletleri için hiç iyi olmadı. Dolayısıyla biz birlikte yaşamak istiyorsak insanlar olarak kendi farklılıklarımıza ne yapmalıyız? Saygı duymalıyız. Ön yargıyı bir kenara bırakmalıyız. İn-, önce insanları tanımalıyız. Önce olaylar hakkında bilgi sahibi olmalıyız. Peki ön yargıyı nasıl kaldırırız hayatımızda? Ön yargıyı gerçekten de hayatımızdan kaldırmak zordur. Peki nasıl kaldırırız? Ee, bunun tabii ki neleri var arkadaşlar? Ee, belli, e, maddeleri var. Ne diyebiliriz? Mesela iyi bir eğitim almak, empati kurabilmek, e, karşındakini tanıyabilmek ya da, e, araştırmacı bir, e, ruh diyebiliriz. Yani bilgi sahibi olmak için araştırmacı bir ruh ya da bir merak diyebiliriz. Meraka sahip olmak diyebiliriz. Ön yargıların da bazı örnekleri var. Bunları zaten saydığımızda siz de bunlara katılacaksınız. Nedir? Din ve mezhep ayrımı. İnsanları dinine ya da mezhebine göre ayırma. İkincisi ırk ve millet ayrımı. Millete ya da ırka göre ayırma. Üçüncüsü dil ayrımı. İşte konuşulan dillere göre ayırma. Cinsiyet ayrımı. Kadın erkek diye. Fiziksel ayrımlar, işte uzun, işte kilolu gibi. Ve sosyal sınıf ayrımları, fakir, zengin gibi. Arkadaşlar, Bu ayrımların hepsi adı üstünde ayrımdır. Ayrım olan yerde bütünleşme olmaz. Dolayısıyla bizim temelde yapmamız gereken şey bu ayrımları ortadan kaldırıp bütünleşmeye çalışmaktır ve dolayısıyla biz ön yargıyı ne yapmalıyız? Hayatımızdan silip atmalıyız. Çünkü ön yargının olduğu yerde toplumsal birliktelik ve beraberlik olmuyor. Bunu net olarak söyleyebiliriz. İşte yine kalıp yargı ve ön yargılara verilebilecek bazı örnekler var. Onları da söyleyelim. İşte bazı ülkelerde siyah tenli insanlara yapılan ırkçı ve ayrılıkçı yaklaşımlar. Bazı devletlerin ülkelerinde yaşayan Müslümanlara yönelik ayrılıkçı yaklaşımlar. Engelli bireylerin işe alınmasında yaşanan yaklaşımlar. Toplum içinde maddi gücü düşük olan kişilere yönelik yapılan olumsuz tavır ve tutumlar arkadaşlar ön yargıya ya da işte kalıp yargıya örnek olarak verilebilecek davranışlardır diyebiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sağlıklı kalın.